Herkese selam, ben Lego Mentor. Yepyeni bir inceleme ile karşınızdayım. Şu an son dakika haberi. Yepyeni yeni sezon 3'ten ilk defa görseller sızdırıldı. Önceki sezonlardan da sızdırılıyordu genellikle. Şimdi de sezon 3'ten sızdırıldı ve iyi bir yanı var. Çünkü görseller çok kaliteli. Yani böyle düşük kalitede falan değil. Hani böyle yok şey yapıyorlar mesela, kalite düşüyor. Üstüne isim isim yazıyorlar böyle. Bir şeyler yazıyorlar mesela. Öyle değil. Bildiğin videodan alınmış gibi yani görseller sızdırılmış. Şimdi hemen inceleyeceğiz. Videoya geçmeden önce videoyu beğenmeyi unutmayın. YouTube algoritması için çok önemli. O zaman hemen geçelim incelemeye. İlk olarak Jay'i ilk defa görüyoruz. Onun için çok heyecanlıyım onu incelemek için. Sonra diğer ninjalar falan var bu görselde. Şöyle hemen size bir inceleyin. Evet. Şimdi Jay. Jay'in saçı şimdi ilk olarak direkt bu benim dikkatimi çekti. Jay'in saçı niye böyle? Şimdi şöyle söyleyeyim. Jay muhtemelen bu sezonda kötüyü oynadığı için böyle bir garip saç modeli yapmışlar ona. Ben beğendiğimi söyleyemem. Yani önceki saçı çok daha iyiydi yani. Saç sevmedim. Hoşuma gitmedi. Ama muhtemelen yani üzülmeyin, bu sezondan sonra muhtemelen düzelir bu saç veya bu sezon içinde bile düzelebilir. Yakında yani saçı uzun süre böyle kalmaz, merak etmeyin. Yani saçı zaten beğenecek, yani beğenmeyeceğinizi düşünerekten böyle bırakmazlar saçı. Şimdi kostüme geçelim hızlıca. Şunu söyleyeyim. Kostümü ben çok beğendim. Çünkü zaten sezon 3 karakterlerini sızdırmışlardı yani figürlerini. Ve ilk üçe girmişti yani benim sezon 3 kostümü olarak diğer karakterlere bakarak. O yüzden ben kostümü beğendim zaten. Şu anda bir inceledim. Canlı olarak dizide böyle görünüyor. Gayet güzel, hoş. Böyle yani Jay. Şimdi diğer ninjalarımıza geçelim. Frak'ın kostümü böyle ilk olarak. Çünkü ilk olarak Frak'ı gösteriyorum. Çünkü diğerlerinden farklı fark ettiyseniz. Böyle yeşil siyah detaylar var. Biraz turunculuk murunculuk. Zaten o da böyle yeşil turuncu. Bir yılan. Yani diğerlerinden farklı. Güzel mi? Hoş yani, güzel. Şimdi diğer ninjalarımıza bakalım. Lloyd, Kai, Cole, Nya. Şimdi Lloyd'un kostümü koyu yeşil, açık yeşil, normal yeşil. Kai'nin kırmızı ve bordomsu, böyle altınımsı bir detaylar var. Cole'da turuncu, siyah, gri, <laughs> gri. Nya mavi gri, açık mavi. Zaten hep genellikle böyle oluyor. O yüzden çok da şey yapmayacağım. Zaten Jay'in de rengini görüyorsunuz. Mavi, altın.
Şimdi burada saçma bir şey var yani. Aaron neden gülüyor? Aaron ve Sora'ya tamam, gülmeleri gayet normal bir şey. Evet, anlıyorum ama bunlar daha bir sezon önce değil hatta yani. Sezonun son dakikasında Ninjalardan ayrılmadım bu Aaron. Yani nasıl bir sezon bile olmadan 10 bölüm içinde Aaron tekrar barışabiliyor Ninjalarla? Yani tam Ninjalar falan Aaron'u nasıl kabul ediyor? Bunu anlamadım yani. Kabul ettiler mi aslında onu da yani hiç bilmiyoruz. Ama yani belli ki burada birbirine bakıp gülümsüyorlar. O yüzden çözemiyorum yani. Şimdi Aaron'un kostümünü canlı olarak gördük. Zaten görmüştük önceden de ama yine de şöyle bir inceledim. Ben sevmedim. Hiç sevmedim hem de yani saçma. Madem sen ninja değilsin artık, neden ninja kostümü giydin? Biraz sivilimsi giyer insan yani. Bence bir sivilimsi birazcık daha kostüm yapsalar çok daha iyi olurmuş. Yani neden ninja kostüm yapmışlar bu adamı? Ne yapmış? Kendi eski sivitine siyah bir şeyler mi yapıştırmış yani anlamadım. Saçma olmuş. Sora'nın kostümü diğer ninjalardan farklı. Frank'le Sora'nın kostümü farklı zaten. Böyle bir şey var. Tatlı, güzel. Şimdi iskelet savaşlar. Bunlar çok uzun rol oynamaz zaten. Mesela o bir tane mavi karakter vardı teaser'da. İşte o mavi karakter gibi böyle bu tarz karakterler uzun rol oynamaz. Yani bir bölüm, hatta bir bölümden bile kısa olabilir yani. Çok incelemeyeceğim o yüzden yani. Bu arada sezon 1'e göre tabii ki de yani şartlar olarak yani çok daha güzel görünüyorlar. Sezon 1'de de biliyorsunuz böyle şey iskeletler vardı, iskelet savaşçılar. Evet, şimdi diğer fotoğrafta Aaron ve Russ'ı görüyoruz. Allah, niye yakınlaştıramıyorum ben? Heh. Aaron ve Russ'ı görüyoruz. Ve uçuyorlar. Zaten bunu görmüştük teaser'da da. Uçabiliyorlar yani artık, anlamadım. Ve arkada bir tane ejderha kovalıyor. Tövbe yarabbim. Gözlere bak. Korktum yani. Russ, Aaron Russ'ı tutuyor. Muhtemelen bundan kaçıyorlar yani. O yüzden böyle kaçırıyor yani Aaron Russ'ı. Yani Aaron'un maskesini görüyoruz. Siyah. Maske yani. Yine boynuz eklemişler. Sanki yani sezon 1 kostümünü birleştirmiş gibi bir şey böyle siyah bir şeylerle. O yüzden öyle bir şey geliyor aklıma yani. Böyle sanki sezon 1 kostümünü buldu da birleştirdi, bir şeyler oldu sanki. Biraz aynı turnuva kıyafetiyle aynı. Nedenini bilmiyorum yani. Evet. Kara ejderhası falan değildir yani. Şu kolyeden dolayı öyle bir fikre kapıldım da hayır. Değil yani.
Böyle bir ejderha. Yani şu var yani şu mağarada bir tane yaşayan o ejderhalardan biri de muhtemelen. İncelemenin sonuna geldik. Destek için videoyu beğenebilirsiniz. Ayrıca yorumlarda görüşlerinizi yazabilirsiniz. Eğer Ninjago'yu da seviyorsanız kanalımı inceleyebilirsiniz. Bilen bilir, zaten Ninjago ile ilgili tüm içerikleri üretiyorum. O zaman tekrardan sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.